Arkadaşlar bugün üç Kasım Salı Kocaeli yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün sekiz koşulu bir Kocaeli programımız var. Yani tek altılı bir programımız var arkadaşlar. Yani ben sizlere yine e, birinci koşudan itibaren e, analizlerimi, yorumlarımı e, aktarmaya çalışacağım. E, dörtlü ganyan oynayanlar için, yedili plase ve üçlü ganyan oyunları için arkadaşlar. E, güzel bir program var. Güzel program dememin sebebi para verecek bir program. Onu da belirteyim. Yani çok süper bir para da verebilir. Yani orta şekerde para verebilir ama e, ben en azından biraz daha ibrenin yukarıda olduğunu düşünerek söylüyorum. E, çünkü program e, geneli bu şekilde gözüküyor bende. E, tabii e, bazen e, düşündüğümüz e, gerçekleşemeyebiliyor. Çünkü e, sürprize odaklanıyoruz bazen. O da e, hatalar sonucunu getirebiliyor. Ama ben en azından genel bir görüşümü sizlere aktarmak istiyorum. Sizler de kendi fikirlerinizle ortaklaşa güzel bir harmanlayıp e, oyun çıkarabiliriz. En azından böyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü sonuçta e, benim amacım burada sizlere faydalı olabilmek. Ben birinci koşudan itibaren hemen yorumlarıma geçiş yapmak istiyorum. Birinci koşumuz dediğim gibi e, dörtlü ganyan ayağımızla başlıyor. Saat on sekizden itibaren Maiden dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışıyla e, ilk startımızı verelim. dört ve beş nolu safkanların ekürü olduğu bu koşuda ben yedi nolu Magic End, bir Tie End gibi güzel bir sprinterin tayı olan bu safkan Mehmet Kayra start alacak olup yani görmüş olduğu iki yarışta da güzel bir ikincilik ve dördüncülükle kum pistlerinin nedenli etkin bir safkan olduğunu zaten belirtti. Yani orijine baktığımız zaman e, Tie End çimci bir safkan ama işte tayı böyle. Demek ki bu anne kan hattından, çünkü anne de bir e, Amerikan orijinden bir gelme bir safkan. Demek ki kan hatları biraz da anne kanına çekmiş gibi görüntüsü var. Ben iyi hazırlıklarla, iyi formuyla yedi nolu Magic End'i ben normal şartlar altında kazanmasını bekliyorum. Ama yanına at yazmak isterseniz o zaman öncelikle iki nolu Cool Silver, bir Kuloğlu temsilcisi Sercan Tırpan'la start alıyor. Bu safkanın da kum performansı iyi. İki kum performansında bir ikincilik, dördüncülüğü olan bir isim. Bugün Sercan Tırpan da bence iyi hazırlıklarla yedi nolu safkanın en ciddi ilk rakibi olur. Daha sonra dört nolu Familia ekürü avantajına sahip bu safkan da Muhammed Bir Demir de start alıyor. İlk kez koşacak olmasına rağmen bir ekürler hazırlık olarak fena değil. O yüzden yazmakta fayda var arkadaşlar. Ve son olarak da dokuz nolu Small But Might, bir Marsavelli temsilcisi olan safkanda Ayhan Kurşun da yine kum pistteki güzel bir ikincilik ve dördüncülük. Yani bugün dikkat ederseniz yani üç safkanda kumda iki ve dördüncülük elde etmiş. Yani e, artık bir bulmaca gibi nasıl kabul ederseniz. Tabii bunları yazmakta bence fayda var ama çok çok sürpriz bir ararsanız, eğer bilmiyorum yarın sürpriz çıkar mı çıkmaz mı? Burada bir Toket temsilcisi var. sekiz nolu Maya Hanım. Belki Mert Mırık ile yazılması gereken son isim. Ama dediğim gibi yedi nolu safkan bende biraz iki adım da olsa ön planda. Daha sonra yazılması gereken isimler iki, dört, dokuz ve sekiz nolu safkanlar.
Günün ikinci koşusu yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağında handikap on dört. üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kum yarışında ben burada hiç sözü fazla uzatmayacağım. Şu performansına göre zaten e, bence bu rakiplerden az da olsa farklı olan bir Artos temsilcisi, Artos'da bir Kaysberg tayı arkadaşlar. Yani Kaysberg soyundan gelme bu safkan bir nolu Can Katan Gökhan Gökçe'yle ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Sizlere banko olarak öneriyorum. En azından yedili plase ve dörtlü ganyan ve aynı zamanda üçlü ganyan ayağı için. Günün üçüncü koşusu altılı ganyanın açılış ayağı olan bu koşuda bir maiden dişilere ait iki yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışında on bir safkan arasında başlayacak. İnanın zor bir yarışla başlıyoruz. Yani o yüzden benim açılıştaki konuşmamın sebebi bu. Bugün çok e, safkanın gelme durumu da var ama ne yaparsanız yapın şu bütçenizi kesinlikle aç, aşmayın. Yani şuraya ben şunu da yazarsam garanti olur diye bir şey yok. At yarışında garanti yok arkadaşlar. on bir at koşup ben on at yazanı yatanı gördüm. Yani bu bizim için de geçerli, herkes için de geçerli. Yani biz burada tahmin veriyoruz diye çok şey mi biliyoruz? Yani inanın bazı şeyleri görüyoruz, bazı şeyleri de siz görüyorsunuz. Yani o yüzden e, ben en azından harmanlayıp güzel bir oyun çıkarmanızı tavsiye ediyorum. Ben öncelikle dokuz nolu Filberta, bir Smart Robin temsilcisi Masum Demirbaş'la start alacak olan bu safkan ben en azından güzel derecesiyle ve iyi performansıyla ilk şansı gördüğüm isim. Daha sonra on nolu Vento Fortuna, bir General Quartez. Gerçekten şu General Quartez'in tayları hep eşkalli. Yani büyük ihtimalle de babadan gelme bir genleriyle bu Tolga Yıldız'la start alacak olan bu safkanda iki kum yarışında güzel iki tane üçüncülüğüyle bence ikinci safkan olarak da yazılması gereken isim. Daha sonra on bir nolu Zilio San, bir Torok temsilcisi Onur Atmaca start alıyor. Son güzel ikinciliğiyle burada da yazılması gereken üçüncü isim ve son olarak da iki nolu Demir İnci, bir El Corredor temsilcisi, çok iyi bir orijine sahip Furkan Yüksel'le start alacak olan bu safkanda son güzel ikinciliğiyle yazılması gereken isim. dokuz, on, on bir, iki benim öncelikli olarak kuponlara yazılması gereken isim. Çünkü rakiplerine oranla bence en az iki adım da olsa e, ayrılmış durumda. Ama biraz daha genişletme gereği duyanlar için de öncelikle Altınollu Lady Navajo bir step by step orijinli Onur Öztürk'le start alacak olan safkanda son ikinciliğe güzel ve son olarak da üç nolu Dragon Pearl bir line-up temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alması gereken bu safkanda yazılması gereken diğer isim olur. Dediğim gibi dokuz, on, on bir, iki öncelik, daha sonra altı ve üç nolu safkanlar benim bu ayak için önerdiğim safkanlar. Günün ikinci ayağına geldiğimizde handikap on beş, dört ve yukarı Arapların iki bin metrelik kum yarışında baktığımız zaman evet burada bu arada böyle teknik şeyler olabiliyor. Burada sekiz, on üç ve on dört nolu safkanlar da ekürü arkadaşlar. Benim burada önceliği on bir nolu Ozan'ın oğluna vereceğim. Bu Şimşek'in onun temsilcisi Daniel Kaya da çok uygun kilosuyla güzel ikinciliğe bence grubun en şanslı ismi. Hatta bir ara bu safkanı ben sizlere tek olarak önermek istedim. Ama e, Yine de benim burada en şanslı gördüğüm isim bu. on bir nolu Ozanoğlu. Yarın ister A G F'nin birinci atı olsun, ister sonuncu atı olsun. Ben de birinci safkan bu on bir nolu Ozanoğlu. Eğer risk alayım derseniz arkadaşlar, çünkü ben bayağı güveniyorum bu safkana. on bir nolu Ozanoğlu tek olarak geçebiliriz. Çünkü bence bütün şartlar lehine gözüküyor. O yüzden ben ilk şansı bu safkana veriyorum. Rakip yazmak isterseniz öncelikli olarak beş nolu Koca Mehmet ve Öz Haber temsilcisi olan bu safkan da Tolga Yıldız da son güzel kazanmış olduğu yarışıyla bence yazılması gereken ilk isim olur rakip olarak. Daha sonra da iki nolu Gönül Avcısı, bu safkan da gerçekten e, yedi yaşında ama her geçen gün sanki kıvamına daha çok geliyor. Biraz rakipler oranına ağır kilo olsa da Mustafa Çiçek de bence yazılması gereken diğer isim olur. Burada on bir nolu safkanı ya tek atacağız ya da beş iki üç safkan olarak da geçebiliriz. Çünkü bana göre bu üç safkan diğer rakiplerine oranla en az bir iki basamakta olsa ön tarafında. Ama genişletirsek burayı ne olabilir? O zaman yedi nolu Signora, Mehmet Kaya'yla yazılması gereken ilk isim. Daha sonra üç nolu Milyoner çok güzel bir form grafiği yakalamışken bugün de o formuna bir birincilik süsleyebilir. Ve son olarak da sekiz nolu Cahit Ağa üç ekürüyle koşacak olan bu safkanda kuponlara yazmamız gereken son isim olarak sizlere öneriyorum. on bir dediğim gibi ben de en az bir iki adım da olsa ön planda, ben bugün bu safkana sanki biraz kazanacak gözüyle bakıyorum. Eğer tek atamıyorsak öncelik rakipleri beş iki, daha sonra da yedi, üç ve sekiz nolu safkanlar benim bu koşuda sizlere önereceğim safkanlar. Günün beşinci koşusu Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında bir şartlı beş, aprantilere mahsus üç ve yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz metre kum yarışında burada dört ve on bir nolu safkanlarda ekürü. Benim burada sizlere önereceğim safkan öncelikli olarak güzel bir tempo kurmasını beklediğim üç nolu Savaş Atı bugün bence kazanmaya en yakın ilk isim. Yasin bu yok. Yurdağın Duman'la start alacak. En azından bu apranti yarışları yani biraz da aprantilere kalmış bir şey ama bence üç nolu Savaş Atı öncelik yazacağız. Daha sonra dört nolu Sideli bir ekürü avantajına sahip. Yonogoska temsilcisi bu safkanda Berkan Çığla'ya yazılması gereken diğer isim olur ve son olarak da bir nolu Dark Home. Yine grubun iyi bir ismi ama biraz ağır kilolu koşuyor. E, ama safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Halil Gün'le bence yazılması gereken son isim. üç dört bir benim bu koşuda sizlere önerdiğim safkan. Ben bu üç safkanı biraz gruptan e, ayırmış vaziyetteyim. E, bu üç safkanın dışına çıkmaması gerekiyor ama tabii e, apranti yarışı oluşu biraz zorlaştırıyor. Ama ben her şeye rağmen üç dört bire sığınacağım artık. Günün altıncı koşusu Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geldiğimizde kısa vade yedi dört ve yukarı Arapların bin sekiz yüz metre kum yarışında ben e, güzel formuyla son yarışında kazanan, zaten son dört yarışın üçünü kazanan, e, mesafeyi de seven dört nolu Baba Arif'i Mehmet Kayalı bu Kaysberg temsilcisi ben sizlere tek olarak öneriyorum. Benim bugünkü sığınacağım liman bu dört nolu Baba Arif olacak arkadaşlar.
Günün yedinci koşusu altılı ganyanın beşinci ayağına geldiğimizde bir şartlı beş üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında sekiz safkan arasında koşulacak olan bu zorlu bir yarışta, gerçekten zorlu bir yarış çünkü birbirine çok yakın performanslı safkanlar var. Ben önceliği üç nolu Elmas Mescalaro'ya vereceğim. Lionheart'ın temsilcisi Mustafa Çiçek'le start alacak olup çok güzel bir performansa sahip bu safkanın bence iyi hazırlıklarla da Mustafa Çiçek'le ilk şanslı yazılması gereken isim. Daha sonra beş nolu Hakimoğlu, bir hakim temsilcisi Vedat Demir'le start alacak olan bu safkanda yine iyi bir form yakalamış. Son iki yarışın iki tane ikinciliği olan bir safkan. Güzel hazırlıkları var. Daha sonra da biraz rakiplerine oranla ağır kilo olsa da bir nolu Aliço, bir Victor Galo temsilcisi olan bu safkanın Mehmet Kaya'da da zaten performansa baktığın zaman son beş yarışın dördünde ikincilik yapan oldukça formda bir safkan. Bugün birinciliğe göz kırpabilir. Bence yazılması gerekir. üç beş bir rakiplerine oranla bence daha ön planda olan bir isimler. Eğer ilave etmek isterseniz de o zaman iki nolu Karamürselli bir Apro temsilcisi Fırat Arslan'la start alıyor. Yine son güzel ikinciliğine sahip. Ve son hafta dört nolu Eyvah Mehmet Eyvah çektirir mi? Vallahi çektirir mi? Çektirir. Uygun kilosu var. Son ikinciliği de güzel bir form yakalamışken Halil Kaplan'da yazılması gereken son isim olur. Ama dediğim gibi üç beş bir öncelik, daha sonra iki ve dört nolu safkanlar. Geldik günün son koşusuna ve biraz da zorlu koşusuna. E, bazen zorlu koşu dediğimiz yerler basit de olabiliyor ama e, kalabalık oluşu işte biraz zorlaştırıyor. Baktığınız zaman burada on altı safkan var. E, birbirine yakın safkanlar bayağı çok. Ben önceliği üç nolu Ciğerpare'ye vereceğim. Bu Altan temsilcisi Tolga Yıldız da e, en azından son iki yarıştaki güzel iki, e, dördüncü ve ikinciliğiyle bence ilk şanslı isim. Daha sonra beş nolu Kayalaska. Bu safkandan Mehmet Kayalı kendi aile atları zaten yazılması gereken ikinci isim. Daha sonra bir nolu Ergüçlü yine ekür avantajına sahip. Biraz ağır kilo olmasına rağmen Mustafa Çiçek'le yazılması gereken bir diğer isim olur ve son hafta dört nolu Harikulade bir Şamil Bey temsilcisi olan bu safkanda Oğuz Eren'le yine istikrarlı güzel formuyla iyi hazırlıklarla yazılması gereken bir diğer isim olur. üç beş bir dört bence rakiplerine oranla en az bir iki adım da olsa ön planında kuponlarda bence normal şartlar altında yeterli ama bir at daha yazma imkanınız varsa hazırlıklarını beğendim. yedi nolu Tutana'yı da Muhammed Bir Bilgin'le bir çarpı atabiliriz arkadaşlar. Yeri ve imkanı olanlar için. Arkadaşlar benim bugünkü yorumlar bu kadar. Ee, yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar diliyorum. İnanın e, bir yabancı yarış verdim. E, vaktimi baya baya açtım. Artık bu videoları aktarmam bilmiyorum artık kaç saatim oldu. Herhalde büyük ihtimalle on iki civarını bulacak. E, yapacak bir şey yok artık. Bugün de böyle yaptım. E, her şeye rağmen e, sizin gönlünüzce olsun arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.